Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Bay Vladimir, odanız hazır efendim, buyurun.
Bavulumu çıkarttım odama.
Tabii efendim. Bir de sizin için not var efendim. Bay Habib Mansur Bey sizi aramış fakat ulaşamamış. Akşam üzeri kendisi otele gelecekmiş.
Restoranda olacağım.
Bu da kostümcü ablamız. Bize güzel kıyafetleri o yapıyor. Bu da bizim ışık şefimiz.
Ya babam masaja gitmiş. Elena'yı bekliyormuş, Haydar çıkmış şimdi.
Çok hoşunuza gittiyse siye göndereyim Haydar.
Ağam Haydar'la ilgili bir emri var mı?
Yakala öldür.
Baştır ağam.
Dede, buraya baksana. Gülümsesene biraz.
Ulan gülümseyecek hal mi kaldı insanda? Namussuz Haydar.
Adamı gördünüz mü? Hangi adam ya? Şurada tek başına oturan.
Şu çantalı adam mı?
Evet o.
Yamuk bir tipe benziyor.
Mafya falan olmasın? Belki de casustur. Adamı kameraya çektim.
Ya sana ne ya adamdan? Kimse kim? Başımızı derde sokacaksın gene.
Ben şimdi bu reklamda hangi cüceyi oynuyorum?
Meraklı cüceyi.
Tamam işte bırak da işimi yapayım.
Ben ne olduğunu anlamadım.
Sen hangi cüceyi oynuyorsun?
Salak cüce.
Normal o zaman.
Salak salak. Ya şaka yaptım ya.
Salak cüce şaka yapılmaz.
Ya ver oğlum yeme ya.
Öyle hoşkan hiç yapılmaz.
Seninki orada yine Mehmetcan.
Ya rahat bırakın adamı ya.
Çantası da yanımda.
İçinde ne var acaba? Tuvalete bile onunla gireyim.
Ben çok merak ettim ya. Siz etmiyor musunuz?
Ben etmiyorum. Siz de etmeyeceksiniz, tamam mı? Vallahi söylerim babana Mehmetcan.
Öf, amma huysuzsun be kızım. Rahat bırak bizi.
Ana buna bak.
Biri Arap, biri Rus.
Nereden biliyorsun Rus olduğunu?
Ya belki Almandır, belki İngilizdir. Ama bence Rus. Bence de.
Ben hiç yakından Rus görmedim ama bence de.
Burada bir işler dönüyor gençler.
Yolculuk nasıl geçti?
İyi. Yanından ayırmıyorsun.
İşimi sağlama alırım.
Ben de öyle.
İçi dolu mu?
Ağzına kadar.
Bence orada bir alışveriş var. Ne alışverişi? Uyuşturucu, silah. Hah buldum. Gizli belgeler. Yani bunlar casus mu?
Size ne ya, size ne?
Ya kızım sen gidip cüce cüce bebeklerinle oynasana.
Salak şey.
Aklıma bir şey geldi. Ne olduklarını birazdan anlayacağız.
Gümrükte sorun çıktı mı?
Sorunları çözmekten uzman dostlarımız var.
Güzel.
Bu kim be?
Sakin ol. Çocuk işte oynuyor.
Merhaba, kameraya el sallar mısınız?
İndir şunu.
Çekmeden önce izin alman gerekmiyor muydu küçük?
Biz reklam filmi çekiyoruz da bu otelde. Ben de oynuyorum filmde. Büyüyünce sinemacı olacağım. Şimdiden öğrenmem lazım. Onun için gördüğüm her şeyi çekiyorum.
Biz de çektin mi?
Evet, çektim.
Ne zamandan beri?
Otele geldiğinizden beri çok değişiksiniz siz.
Nasıl değişik?
Casus filmlerindeki gibi. Siz casus musunuz amca? Ne olur doğruyu söyleyin. Benden laf çıkmaz. Casus musunuz siz? İnşallah öylesinizdir. Çok heyecanlı çünkü.
Subhanallah.
Ver şunu.
Mehmetcan? Ne yapıyorsun anneciğim? Niye rahatsız ediyorsun amcaları? Pardon, kusura bakmayın, rahatsız ettik size. Oğlum biraz meraklıdır, biraz fazla meraklıdır hatta. Oldu, iyi akşamlar. Oğlum ne yapıyorsun?
Casusları kayıt altına alıyorum.
Ay iyi, bu buyumuz eksikti. Nerede cüceler? Hadi sofra hazır, herkes sizi bekliyor.
İşler karıştı.
Odaya çıkalım.
Oğlum bir Rus, birisi De Arap diyorum ya. İkisi de Türkçe konuşuyor.
Ya kesin karar verdiniz yani. Rus.
Ben anlarım kızım bu işlerden. Kesin bir şey karıştırıyorlar.
Emin misin?
Adım gibi eminim. Rus çok sinirlendi, kamerayı almaya kalktı. Arap da bozuldu ama çaktırmamaya çalıştı. Annem olmasaydı kameram gidiyordu vallahi.
Polise haber ver ah.
Ya ilk önce bir emin olmamız lazım.
Sen de Mehmetcan ya. Gene başımızı derde sokacaksın.
Şırnaklı abi. Bence de.
Çok sıkıcısınız ya. Hadi odaya çıkalım o zaman, biraz internetle oynarız.
Evet.
Aynen çıkalım ya.
Hadi.
Sen binlerce kilometre yol yap. Kalk da buralara gel. Tam işimiz bitmişken bacak kadar veledin kamerasına takıl.
Koskoca istihbarat örgütlerini atlattık. Bir velet çıktı karşımıza, siz casus musunuz dedi. Yüzümüze sırıta sırıta.
O çocuktan o kamerayı almak zorundasın Vladimir. Beni anladın mı? Alamazsan anlaşmayı unut. Ben odamdayım. Halledince haber ver.
Nasıl bu kadar dağıtabiliyorsunuz odanızı ya?
Vallahi hep Fettah, hep onun eşyası. Ne yapayım, geniş adamım. Ancak geleyim.
Hem de pis.
Yükledim tamam. Bütün görüntüler artık uzayda dolaşıyor.
Adamlar da mı?
Herhalde.
Başımızı gene belaya sokacaksın Mehmetcan.
Nasıl çekmişim ama?
Aha ben.
Fettah o öndeki ne?
Keşkül.
5 tane.
Ne yapayım yani, sözleşmem ne yazıyor?
Bu istihbarat az önce elimize ulaştı efendim. Kayıp ajan Vladimir ortaya çıktı.
Nerede?
İstanbul'a yakın bir otel.
Bu buluştuğu adam kim?
Habib Mansur, Suriye istihbaratından.
Görüntüleri kontrol ettiniz mi?
Ettik efendim. Herhangi bir oynama yok.
Hangi kaynaktan geliyor bu görüntüler?
Otelde konaklayan birilerinin amatör çekimi. Önce sosyal medyada görülüyor. Bir çocuğun hesabında. Memurlarımızdan birisi tesadüfen fark ediyor. Yani açık istihbarat.
Oteli kontrol ettiniz mi?
Ettik efendim. Adamlar hala otelde.
Güzel. Hazırlanın. Çıkıyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.